Koca kulakla sizi, koca kulaklar götürün bakalım. Ah, götür. Abi ben... ben bu ilan için aramıştım da, kayıp ilanı. Evet. Nereden arıyorsun kardeş? Erzurum Beş Köyü'nden. Abi şimdi bu fotoğraftaki çocuk küçük tabii, bunu görmedim. Ama kadın çok benziyor. Aynı kadın. Evet, evet. Ben yani çok benziyordu. Şimdi yolluyorum adresi sana. Yolla. Alma açma aç bakayım aç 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 aç. Ayt benim torunuma be. Ya olsun ya ya. Et olsun et o böyle. Burada göbüşleri olsun. Güzel kızım benim. Oy. Koşun. Aç bakayım. Aç bakayım. Aferin. A... Aç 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 aç. aç. Baba yedirme <laughs> bu kadar çok. Vallahi kilo olacak. Hep arkadaşları dal geçecek sonra. Ne? Nursel bu neydi ya? Ya sen bunun kaderdin, Vallahi yiğit gibi böyle dombeliydi, dombeli. <laughs> Esma bırak. Esma. Karışma adamın torunu sonuçta. Baba ayıptır. Masadayız erkeklerin içinde. Ya senin o zamanki kiloların ne oldu? Hepsi gitti. He? Ya bırak yesin ya. Semirsin. Güçlü olsun. zaten hepsi boya gidecek. Değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Uy canım benim. Sen benim. Hadi yemeğimizi yiyelim Baba, İskender de karateye başladı. Ben büyüyünce dedemle güreşeceğim diyor. Ha, bristli olacakmış ha? ha. Yalnız ben erkekleri sevmeyem. Baba, senin adını verdik. <laughs> ben kendimi de sevmeyem. <laughs> <laughs> ya <o> baba <boy> ya. <laughs> Oy, canımlarım, sabredeyim. Ya sabim. Değil <laughs> <Hayır> mi? <mı? gülüyor> Baba, Hı? Korkmaz amca geldi. Ee, işte sen bakayım, hadi kardeşlerin oyna. Sen afiyet olsun. Baba. Hı. Müsait olduğunda bir konu danışmam gerekiyor. anış. Korkmaz, geç içeri geç, geç. korkmaz. Ormanda ne diler bilirsen. Korkmazlı olan bir isko on kaplan gücündedir. Yanlış mı diler? No, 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 no. Nabe, no. Kesinlikle doğrudur. Geç otur, geç. Ha. Ne yaptın? Ne yapayım? Sayende var ya, tadım yerindedir, keyfim yerindedir, bir isko daha ne isteyeyim? <laughs> Serp komiser geldi, ee, o kadar olacak tabii. Ne diyor? Anne diyecek, uyuz olmuş, ilacını bizde biz Bizde ilaç olsa... Ahuu! O gelir gider bir süre daha. Ya gel iyi, gidi yolu biliyiz zaten ya. Senin işçiliğinde kusur olmaz bura. Ne diyorlardı? Olay mahallinde saçının telini bulsun, gelse konuşsun. E konuşsa ne olacak? Ne olacak? Adın belli değil, sadın belli değil. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Hudu arıyor. <laughs> Ne için sen ne? Çay kahve. Bırak. Benim gitmem lazım. Haber geldi. Nereye gidin? Erzurum. Aa, o da fizan olaydı ya. ya. Doymadım be kurban ya. Vallahi doymadım. Kaç sene oldu ya. Bak gidiysen, gelirsen, sonra çamur gibi yıkırıysan yapma gözünü seveyim. Tamam tamam ben seni bırakacağım havalimanına. Musa! Musa anahtar.